Gidişin gönlüme kederler sardı. Gözlerim mazide takılı kaldı. Bilirim dönüşün yok artık senin, hatıran sislerin ardında kaldı. Rüzgara kayıtsız yelkenim şimdi, her yanım virane, hep yosun sardı. Savrulup dururum dert deryasında, hatıran sislerin ardında kaldı. Sararmış kurumuş bir yaprak gibi, şu gönlüm bir zaman yemyeşil daldı. Hazanmış, baharmış hiç önemi yok, hatıran sislerin ardında kaldı. Meçhule yolcuyuz, çaresiz elbet, o sona gelmeye daha çok vardı. Kararttın gönlümün ışıklarını, hatıran sislerin ardında kaldı. Hatıran sislerin ardında kaldı. yirmi Şubat'ta kaybettiğim, yirmi Şubat iki bin sekizde kaybettiğim babam içindi bu şiir. Hatıran sislerin ardında kaldı. Evet, ilk Cemal <clears throat> dünyamızdan uçtu gitti, melek oldu. Sonra Tanrı karşıma e, bu Orhan Gencebay'ın, e, Zekai Tunca'nın o Seni Görmem İmkansız Rüyalarım Olmasa, e, o seninki düpedüz vurgun sayılır. Ya da Orhan Gencebay'ın İçim Ürperiyor Ya Evde Yoksan gibi şiirlerin e, yazarı olan büyük, bana göre büyük üstadlı, söz üstadı, e, büyük hayranlık duyduğum Cemal Safi'yi tanıdım. İkinci Cemal hayatıma öyle geldi. Babam Cemal gitti, bu Cemal geldi. Ve bu Cemal bana bambaşka bir aslında <clears throat> ufuk açmış oldu. Nasıl tanıdım? <coughs>